Zorluyor. Bu anne ne saklıyor? on yedi yaşındaki Kadriye'yi bulmak bizim namus borcumuz artık ya.
Necla'nın aile dostundan Kadriye ile ilgili şok iddialar.
Mehmetli ve Kadri olayını kimseye söylemesin diye Necati'yi Necla ve Ercan sürekli dövüyor.
Baskı vardı.
sekiz buçuk aydır kayıp olan Kadriye ile ilgili öldürüldü ihbarları üzerine kaybolan çiçekler eski Furunlu'nun kuyularının içine kadar baktı. Havadan ve karadan özel cihazlarla arama çalışmaları başlattı.
Kaybolan Çiçekler ekibi olarak havadan ve karadan bazı çalışmalar yürütüyoruz. Eski Furunlu denilen bölgede yüzlerce kuyu olduğunu söylemiştik. Şu anda bir tanesine daha ulaştık.
Yine bir, evet, bunlar da kuyunun içerisinde kamerayla araştırma yapıyor arkadaşlarım.
Kadir hamilelik çıkaran bizim babam eski patronu.
Adını söyleme. Adını söyleme dedi.
Babanın eski patronu.
Niye söylemeyeceğim ya?
Adını söyleme.
O mu zorladı anneni?
O dedi tabii ya. Başka kim der bunu?
Ercan'ın eski patronunun aileyi söylemlerinde yönlendirecek bu kadar güçlü bir etkisi olması da tartışmaya açık bir konuydu.
Nasıl gelip sana senin kızın hamile de dedi diye sen de gidip jandarmaya böyle mi söyledin?
Ya çok dedim demeyelim diye diyeceksin dedi.
Size bir destek sağlıyor mu bu kişi, para falan veriyor mu size?
Babam onun para olmayınca ondan alıyordu.
Necla.
Ben alıyordu.
Necla ve Ercan bir şey mi gizliyor soruları akıllarda soru işaretiyken, Necla'yı yakından tanıyan bir kişinin kaybolan çiçeklere yazdıkları akıllara durgunluk verecek cinstendi.
Diyor ki Necla'ların eski aile dostuyum. Mehmetli ve Kadri olayını kimseye söylemesin diye Necati'yi Necla ve Ercan sürekli dövüyordu. Ya.
Baskı var mıydı? Baskı vardı.
O kadını biliyorum İnci abla.
Efendim?
O kadını çok iyi biliyorum.
Kim?
Adını söylemeyeceğim. Sürekli a, bizim oraya gelirdi.
Evet.
Onun yüzünden Kadir'i dört beş kez dayak yedi.
Çarpıcı iddialar bunlarla da sınırlı kalmadı.
Ercan'ın eski patronu da işin içinde. Necla Hanım, kızınız kaybolduğunda siz niye eşinizin eski patronunun evine gidiyorsunuz?
Allah Allah, böyle bir şey
Ben dedim gitmeyelim dedim. Gidelim bir konuşalım dedim.
Kadriye'yi Mehmet Liv'le olmaya Necla ve Ercan zorluyor.
Asla İnci abla, hayır.
Necla diğer kızları da sürekli dövüyordu. Bu eve ekmek parası getireceksiniz diyordu.
Yalan bak İnci abla, çok, vallahi bak gelmez.
Sabriye senin evine hiç geldi mi Necla buradan gittikten sonra?
Hayır.
Sana gelmiş, oturmuş birlikte kahve içmişsiniz.
O bu olaylardan sonraydı.
Hangi olaylardan sonra?
Ya İnci abla bak kötü amaçlı değil. Beş dakikalık görüşmedi, hemen evine gitti.
Sordum. Beş dakika, on dakika evine gelmiş ve beraber hiç konuşmadım daha önce Kadriye kaybolduğundan beri hiç gelmedi dediğin kadın evine gelip kahve içmişsiniz beraber konuşmuş.
Evet, evet. Dur. Evet. İnci abla.
Bildiklerinizi tam anlatmanızı istiyorum.
Ya İnci abla bak.
Çünkü bakın Necla Hanım dün beyaz diyorsunuz, bugün siyah diyorsunuz, yarın kırmızı diyorsunuz, sonra tekrar beyaz.
Bilmiyorum İnci abla.
Ve bütün ister istemez insanlar, seyirciler bu anne ne saklıyor diye düşünüyor.
Hayır İnce abla.
İnci Ertuğrul'un küçük yaştan beri istismara maruz kalan Kadriye'nin yaşadıklarını görmezden gelen ailesine ve aslında tüm bu yaşananlara göz yumanlara tavrı netti.
Niye bir tane elin adamı senin çocuğuna makyaj malzemesi alıyor da sen o adamın ensesine yapışmıyorsun? Necla Allah aşkına delirttin beni. Gerçekten. Çık o köy meydanına, o Bayındır'a, Fırınlı'ya. Ey Fırınlı halkı, kızımı koruyamıyorum de. Yardım et de ya. on yedi yaşındaki Kadriye'yi bulmak bizim namus borcumuz artık ya. Koruyamadık işte bu çocuğu. Evet sevgili seyirciler, böyle kapanırken size çok güzel bir haber verip öyle kapatmak istiyorum bugün programı. Kayıp alarmında paylaştığımız kayıp kızlarımızdan bir tane.
Bunu öğrenmek için Necla'nın itiraflarından olayın başlangıcına dönmek gerekiyordu. Bakkal Mehmet kimdi? Kadriye ile ne ilişkisi vardı?
Bu kızına ilk bu şey Bakkal Mehmet kaç yaşında yaptı?
on üç yaşında olabilir.
on üç yaşında. O gün sana ne anlattı Kadriye?
Anne dedi, bugün çok korkunç bir şey oldu dedi. Ne oldu kızım dedim, sustu.
Yani yirmi beş Ağustos iki bin on altıdan beri kayıp olan on yedi yaşındaki Kadriye, altmış üç yaşındaki Bakkal Mehmet tarafından on iki yaşından beri istismara uğruyordu ve bu durum ne yazık ki annesi Necla tarafından da biliniyordu.
O gün kızın nasıl geldi eve?
Çok kötü geldi.
Kötü geldi derken?
Evet. Hani hasta bu geldi, üzgün geldi, sanki bir, büyük bir acı çekmiş gibi geldi.
Okuldan mı almış? Okuldan almış götürmüş.
Evet.
Sabriye'nin evine Kadriye ile bakkal gitti mi gitmedi mi?
Gitti.
Kadriye'nin annesi Necla'nın anlattıkları giderek daha da çirkin bir hal alıyordu. Kadriye yıllardır süren o taciz nedeniyle iki kez kürtaj yaptırmak zorunda kalmıştı.
Kadriye hamile miydi?
Değildi.
Değildi, emin misin?
Değildi.
Bütün o ilaçlar, şeyler, onları bize sen anlattın.
Şöyle bir şey İnce abla, en son o olaydan sonra kullanmadı. Bu o hani hastaneye gittik, hamile şüphesi var dedi ya.
Olaydan sonra. Evet.
Ondan sonra
Ne kadar süre?
ya bir ay sonra falan
İki kere mi kürtaj oldu Kadriye? İki kere mi bebek aldırdı Necla? Daha önce çocuk aldırma ne zamandı?
çocuk aldırma olmadı.
Hı hı. Ne kadar önceydi?
Çok bir zaman. Ya o bayağı olmuş İnce abla. Hatırlamıyorum.
Kim götürdü çocuğu aldırmaya?
Bakkal Mehmet götürmüş.
Bakkal Mehmet götürdü.
Evet.
Bakkal Mehmet'ten mi hamileydi o zaman da? Bakkal Mehmet mi götürdü çocuk aldırmaya?
Götür, götürmüş kendi, hatta dediler, ben inanmadım.
Kaç yaşındaydı Kadriye çocuğu aldırdığında?
on dört, ya on dört ya on beş.
Kaç yaşındaydı?
on dört mü on beş mi?
On,
İyi biliyor da dur bakalım.
on beş.
on beş. Kim kim gittiler çocuk aldırmaya?
Ya, amcasıyla Bakkal Mehmet. Olabilir.
Ergun'la Bakkal Mehmet birlikte gittiler çocuğu aldırmaya.
Evet, olabilir.
Kadriye'nin annesi Necla'nın anlatımına göre Kadriye en son bebek aldırmaya gittiğinde yanında bakkal Mehmet'in sırdaşı Emine Ece de vardı.
Sen Emine Ece'yi gördün.
Hayır, hiç görmedim ben onu.
Kadriye kaç kere gördün?
Emine'yi.
Hı hı.
Bilmiyorum Müge abla.
Ama kürtaja birlikte gittiler değil mi? Öyle.
Gittiler.
Emine Ece'ye ne diye hitap ediyor? Ne diyor ona?
Emine abla.
Emine abla diyor. Ne zamandır tanıyor Emine ablayı?
Yaklaşık bir yıl falan.
Bir yıldır tanıyor. Emine ablayla gittiğinde kaldı mı, aynı gün geri mi geldi?
Geriye geldi, hiç kalmadı.
Kaç saat kaldı?
İki üç saat.
Peki Emine Ece kimdi? Bakkal Mehmet'in sırdaşı olan Emine Ece,